Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar uzun zamandır video atamıyorum biliyorsunuz ama kusura bakmayın. Artık video gelecek. Sık sık değil ama gelecek yani. Neyse başlayalım. Daha 20 saniye olmuş. Gel. Sen geleceğim buraya. 10.000 kupa oldum bu arada arkadaşlar. Oh Bibi. Pat. İyi lan vurduk. Ultimizi açtık. Bence gelme buraya ya. Aha internet şey geldi, sıçtık. Oha lan ne oluyor? Şurada adam var. Dur, burada değil. Burada. Kaçtı mı? Nasıl yani? Sıçtın sen cine. Mal cine. Sen de ondan mal. Ay. Delik deşik eder. Mal. Nereye geliyor? Nereye geliyor? Nereye? Nereye geliyor? Gel. Abi nasıl ya? İkinci ultiyi açamadık ki. Çok iyi. Yani güzel. Güzel oynadı. Sırada ne oynayayım? Dynamike oynayacağım ya. Ay. Artık video gelecek arkadaşlar ya. Şu anda kendiliğinden ne oluyor bilmiyorum. Bak ben bunu böyle tutuyorum. Bunu ileri ittiriyorum. Ne oluyor bilmiyorum. Allah Allah. Pat pat pat. Bak bak bak. Takılıyor. Öldüm ama. Ama abi. Kahpelik bu oyun. Eksi 5 ne ya? Dur ben bu oyundan çıkıp gireyim ya. Yeni kostümler aldım arkadaşlar. Yeni kostümler aldım. Hemen size 2 dakikada bir kostümlerimi göstereyim de sonra devam edelim.
Arkadaşlar bugün saat gece video atmaya çalışacağım. Yani video çıkaracağım. Gecenin artık 4'ü mü olur, 5'i mi olur ben bilmiyorum. Ama konuşamayacağım. Anlayın yani. Bizimkiler kalkarsa fena, fena olur. Konuşamam. O yüzden kusura bakmayın. Hemen gelin size ben kostümümü göstereyim. Yok. Gale'da yok. Surge'da yok. Byron'da yok. Piper'da var işte bir tane pembe Piper var. Ne bileyim, kötü. Uğur Böceği B var. Nani'de Retro Nani var. Edgar'da yok. Rico'da yok. Yok. Daryl'da Tıknaz Daryl varmış. Başka bunlarda yok. El Primo yok herhalde, yok. Barley'de iki tane var. Bir tanesi bu. Bir tanesi de bu. Ama ben bunu çok seviyorum. O yüzden bunu kullanıyorum. <laughs> Poco'da yok. Rosa'da yok. Shelly'de yok. Ben de Bandita Shelly vardı lan, ne oldu acaba? Colt'ta var. Haydut Colt. Burada yok. Bul öküzünde yok. Retro Burak var. Akıncı Bo var. Onu şeyden kazandım ya. Şu etkinlik vardı ya. Oradan. Emz'de öğrenci Emz var. Burada yok. La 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 la. Bunu. Jacky. Jacky oynayacağım. Hiç oynamadım. Pek fazla kasmıyorum Jacky'yi. Oynayayım lan. Hadi bakalım. Deme takalım. Neyse şarkı söyleyeyim, telif yeriz. Hiç uğraşamam. Şu şarjı da çıkar. Gel. Me. Gel. Keşke gelmeseydi. Özür dilerim başkan. Atma ultiyi. Sokuk. Tövbe ettirdi ya bana. Jacky abi ben bu yüzden sevmiyorum. Bok gibi karakter ya. Ben bunu niye 16 rütbe yaptım ki? Sebep neydi acaba? En çok kupa Surge'da var. Surge oynamayacağım abi. 10. oluyorum, eksi 8 yiyorum. Yok. Asla. Bunu oynayayım bakayım bir kere. Gitmiyor değil mi ya? Yok. Yeni cihaz alacağım arkadaşlar. Bu cihaz öylesine aldım işte kullanmalık için. Yeni cihazda oynarız artık.
Bakalım orada kimse yok değil mi? Rahat. Çok iyi. Arkadaşlar ben bu öğleden sonra size ID'mi de gösteririm. İstek atın oynarız. Ben bu araba öldüreceğim ya. Sinir oldum şimdi. Salak benim şeyim var. Yo senin de ultin varmış tamam. Aha sıçtık. Be cool. Be öldün sen. Be öldün sen. Be öldün sen. Pat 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 pat. Ölmeyecek. Yemin etmiş bu arkadaşımız. Pat. Demiştim. Bak. Emz onu bana bırak. Yapmayacaktım bunu. Yaptı ki güzel etti. <laughs> Emz mi oynayayım ya? Eksi ye ye yemin ederim. 10.000 kupadan düşeceğim. Yeminle düşeceğim bak. Emz oynayacağım. En altlarda lan Emz. Burada görüntü açmak yok mu? Bilmiyorum ki, kurcalamak istemiyorum şimdi kaydımı alıyorum. Yemin ederim. Pam. Bir bana çıkmadı lan Pam. Oh. Tara. Tara'yı çok seviyorum abi ama öldün Tara'ya. Ben bir şey demiyorum abi. Bot gibi oynuyorum. Botum ben ya. ID'mi görüyorsunuz arkadaşlar. 9 Y 2 Y G 8 29 P T. Gördüğünüz gibi ekleyebilirsiniz. Ben bakın burada bana istek atanların hepsini ekliyorum. Bazılarını tanıyorum, bazılarını tanımıyorum. Hepinizi ekliyorum yani istek atın. Şu kutuyu alacağım da orada kim var ki? Bir. Bir yardım etti. Etmeyeydin kanka. Ya bana niye vurdun ki anlamadım. Kutuya vuruyorsun. Bana niye vuruyorsun? Tamam. Şunu da keselim. Jackie. Jackie. Öldün Jackie sen. Birimiz öldürecek seni. Ha ibnelik peşindesin yani ha. İşte oradan gelsin de oradan vurayım ha. Öldün ki sen Jackie. Sen de öldün. Kaçma. Geberdin ki sen. Bak. Ultimi bir açsam beni kimse öldüremez daha. Açtırmıyorlar ama ya. Açtım.
Hayır. Hayır. Al o zaman. Abi ananı satarım senin. Nani de oynamak istemiyorum. Aa, biliyorum. Nani oynayacağım. Ama Nani de bot gibiyim. Bundan sonra Edgar oynayacağım diyeceğim de Edgar'la dışında oluruz 10. 11. 10. 9. falan. Şimdi yiyeceğiz eksi 7, eksi 8 falan yok abi. Eksi yemek istemiyorum. Eksi yemekten soğudum lan. Crow alırım ki ben seni. Tabi dibime girmezsen alırım. Pat pat. Bak. Onunu. Burası benimdir. Geleni keserim. Gelmeyin. Gelmeyin bak. Gelmeyin, gelme. Gelme. Öldüm. Crow kafana sıçayım senin. Abi yok ben bu video olmayacak ya. Ama 10 dakika olmuş, ben bu videoyu kapatır mıyım? Ne ara 10 dakika oldu lan? Kafa topu oynayan var mı ya? Bir söyler misiniz? Kafa topu oynuyorsanız oynayalım birlikte. Ben de oynuyorum. Hadi bakalım. Biliyoruz her savaş kendi başına da internet şey olmaz. Olmuyor. Tamam. Ben o Stu'yu alırım her türlü. Şu anlık AFK herhalde ya o Stu. Dur gidelim bakalım. Rol mü yapıyor? Anlar şimdi. Yok, rol yapmıyor. Aa, beleş yük. Onunu satayım. Bana atlayacaksan, bana atacak sandım. İyi, beleşten gelme El Primo. Aldın kaçtın ha? Öyle mi? Senin şimdi o aksesuarın falan vardır. Ben biliyorum. Kusura bakma kanka ya. Bir bakıp çıkacaktım hani de. O yüzden ettim öyle. Bir akıllı sensin. Bir ultim dolsa sıçtın ki El Primo. Bir oyunda iki El Primo ne ya? Maxlamış. Bir insan niye şey maxlar ki? Aha, AFK taklit yap. Bilmiyordum. Bak şimdi. Geri zekalı. Nah al. Ha, ben de öldüm ama olsun. Seni zıbarttım ya. Oh içim.
Ne oldu lan? Ha. Neydi lan o? Frank miydi? Evet. Artık beni kim öldürürse onun o karakterle oynayacağım yani. Kim öldürürse o karakterle oynayacağım. Eğer beni Crow öldürdüyse öldüğüm karakterle devam edeceğim. Mal abi şöyle. Gerizekalı. Eyvallah. De sıkmasaydın keşke. Öldün. El Primo sen de öldün. Sen de öldün. Ben öldüm biliyorum. Tamam başkan. Sıkıntı yok. Tamam tamam yanlışlıkla oldu. Heh. Şimdi ne yapacaksınız bana? Şimdi bana hiç kimse bir şey yapamaz. Hiç kimse hem de. Oy 8 yük. Bok yapamaz. Kafamı bile sıçarlar. Abi bana ne oluyor ya? Bir video çekelim dedim. Vallahi oynamayı unuttum yemin ederim ya. Beni kim öldürmüştü? Bir bakayım ya. Savaş günü. Bakılıyor mu ki? Colt mu öldürmüştü ya? Artı 5. Beni kimi öldürdüydü ya? Colt herhalde ya. Colt alacağım. Colt öldürdü herhalde beni. Yanlış aksesuar. Çık çık çık. Oley. Bunu seçerim. Ben bunu çok seviyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Hadi bir 20 abone olun. Kanal kaç yıldan beri var? Bir yıl ya. Öldüm ki. Öldüm, öldüm. Ananın ki. Ölmedim. Sen öldün, ben de öldüm. Gelme, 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 ultiyi saçarım üstüne. Gelme. Abi ya. Abi. Şey yok bende Leon. Bu yüzden devam ki. Abi ben bekle şimdi. Şöyle bir düzeleyim. Tamam. Şimdi Mük oynayacağım. Birinci olacağım. Hadi bak. Orada kim var? Frank. Nasıl ne yapıyor? 3 yük diyecektim de Rosa ikisini de aldı.
Rosa beni de aldı. Bırak, saldım oyunu, saldım bakın. Şu anda birinci oldum arkadaşlar. Ananın küfür etmeyeceğim. Etmeyeceğim. Yok, etmeyeceğim. Rosa kaç seviye? 6 seviye. Ben şimdi bu Rosa'yı 7 seviye yapmam mı? Yapmam. Niye yapayım? Tamam. Ben neyle başladım? Ben neyle başladım? Abi soruyorum, ben neyle başladım? Oyun. Ah, iyi Rosa. Nani. Gel Nani. Gel hadi. Retro Nani. Carl. Domuz binicisi Carl. Ama öldüm. Ben de öldüm. Şaka yaptım. Bu harbi mal. Onu basmasaydım belki de ölecektim. Rosa ile birinci olur muyuz ya? Tutayım adam akıllı. Gel Rosa. Gel gel. Ay gel Şeri. Rosa demişim. Gelmeseydin keşke. <laughs> İbne oğlum lan bunlar. Hiç değil mi? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Gel. Gel. Gel gel gel. Bana doğru gel. Gel Dynamike gel. Gel gel. Gel, hiç çekinme. Öldün çünkü sen de. Abi iyi beşlik etti ama öldüremedim abi. Ne oldu? Bir şey olmadı. Öylesine bakıp çıkacaktım. Oh, oğlum şansa bak lan. Bendeki bu şans kimde var? Abi can ölmüyorum. Öldüm. <laughs> Ya Dynamite'leri hiç sevmiyorum. Niye kimse beni öldürmüyor? <laughs> 17 dakika olmuş ölüyor. 17 şarjım 42 kaldı ya. Çok hızlı gidiyor lan sanki. Kim öldürmüştü? Dynamike. Bir de seviyorum dedi. Tövbe. Ya gelme. Öldün çünkü. Mal mal. Mal. Abi yanlışlıkla attım. Attım. Ama sen de öleceksin Bibi. Seni öldüreceğim. Dynamite'le oynayacağım abi ben.
Al bunu. Abi yanlış yere attım. Oy. Hayır, onu almam la. Öldüm. Jesse dibinize girmesin arkadaşlar. Ben bunu diyorum. Ben daha oynamıyorum. Yeter, eksi ye ye 51'e düştüm. Kaçtım bir dakika. Ben bir bakacağım. Kaçtım. Çık şuradan bir bakayım. 79'um arkadaşlar. 51'e düştüm. Yok, ben daha oynamayacağım. Kendinize iyi bakın. Videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.